Evet, çok şükür bir zamanlar beton Eskişehir, gri Eskişehir olarak anılan kentimiz bugün bütün Türkiye'de yeşil Eskişehir olarak anılıyor. Tabii bu yeşilliği, güzelliği, doğayı, özellikle de ağaçları koruyabilmek için bir çaba da sarf etmek lazım. Budama da onlardan bir tanesi. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ekipleri kış budamasına başladılar. Selami Vardar Bulvarı'nda başlayan bu budama çalışmaları kent geneline de yayıldı.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi kent merkezinde ağaçların sağlıklı gelişimini desteklemek ve şehir estetiğini arttırmak amacıyla budama çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılı kış dönemi ilk budama çalışmasını Selami Vardar Bulvarı'nda gerçekleştiren ekipler ardından kentin farklı noktalarında çalışmalarına devam etti. Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Dairesi Başkanlığı ekipleri Vali Sönmez Caddesi, Gün Sazak Caddesi, Aziz Zeytinoğlu Caddesi, Tarih Bulvarı, ikinci Arabacılar Bulvarı, Gonca Güller Caddesi, Koza Caddesi, Mustafa Özel Bulvarı, Kartopu Caddesi, Şehit Sabutay Alkan Caddesi ve Piri Reis Caddesi'nde budama çalışmalarını sürdürüyor. Çalışmaların ilerleyen günlerde kentin diğer cadde ve bulvarlarında da devam edeceği bildirildi. Bitkilerin dinlenme mevsimi olan kış döneminde yapılan budama işlemleriyle ağaçların daha sağlıklı ve güçlü bir şekilde gelişmesi hedefleniyor. Büyükşehir Belediyesi budama çalışmaları sırasında araç trafiği ve yaya güvenliğine azami özen gösterildiğini belirterek Eskişehir'i daha yeşil ve yaşanabilir bir kent haline getirmek için çalışmaların planlı şekilde sürdürüldüğünü ifade etti.